Hepinize selamlar. Ee, bol şanslar diliyorum. Ee, hemen İzmir tahminlerimin yorumlarını geçeceğim. Çünkü fazla uzatmayayım. Vakit dar. Ee, şimdi bu ilk ayak zor bir yarış. Ee, fakat bu dört numara Victoria'ya çok güvenilir. Onu belirteyim. Zaten kafada verdim. Ee, buraya biraz fazla at yazalım. iki, üç, yedi, dokuz, on bir şeklinde tutuyorum. Ee, evet on bir yazayım şöyle. Ee, şunu şuraya alayım. İkinci ayak. E, burada da beş numara Gürdenli e, orijinin hakkını vermeye başladı. Son işte ikinci oldu. Bu yarışın şanslı atlarından. E, yine burada son beşinciliği iyi olan ve bu mesafede birinciliği bulunan yedi numaralı Uçan Karınca, e, dört numaralı Cesur Ayak. Bir de eğer e, önde boş kalırsa ki bir tek e, Rodriguez kendisini pres yapabilir diye düşünüyorum ama eğer yapmazsa bu bir numara Güngör Ağa'da gene e, bu yarış çıktı gibi bitirebilir. E, Altıgan üçüncü yanda beş numaralı Alp Dağı süratli bir isim. Hep ön tarafa çıkıp kaçarak kazanmaya çalışıyor. Ee, birkaç tane kaçak at var. Geçen bin iki yüzde çıktı gibi kazandı. Fakat bugün mesafe bin dört yüz olduğu için ben ilk şansı sekiz numara Queen of Prote'ye vereceğim. Ee, hızlı gidecek olan yarışlarda çok iyi sprint yapıyor sonlarda. Yani e, kupon küçültmek isteyenler bu safkanı tek bile yazabilirler bana göre. E, rakip beş numaralı Alp Dağı olacaktır. Bana göre bu iki at burası için yeterlidir. Dördüncü ayakta bir numara Black Phantom son yarışlarına baktığımız zaman e, bu yarışın çok yani e, şanslı at olarak gözüküyor. yüz yetmiş iki A G F'si var yalnız ben bunu yakacağım bugün. E, bir numara e, Black Phantom'un yanına iki numara Derin Doğa, dört numara Kate Mart e, ve yedi numara Desert Linus. Bunlar e, öncelikle yazacağınız atlar olsun eğer yıkmak isterseniz. Daha sonra da üç ve beş şeklinde bu ayak e, bana göre kapanmış olur. E, Altıgan'ın beşinci ayağı. Bu yarışta aslında şu beş numaralı Gravgorov bir start çekmiş. Bu atı bekletiyorlar. Markavelli yavrusu. Bu at numara götürse yarış kazanacak. Maiden'den çıkacak. Fakat hep beklettiler bu atı. Bugün kaçırırlarsa bana göre kazanır. bir on beşte galop yapmış. Yani buradaki atlar Maiden'de zaten bir on beş yapamıyorlar. Ama işte kaçar mı bekler mi bilemiyorum. İdman pistte de çok iyi gözüküyordu. Rakip yedi numaralı No Regret, sekiz numaralı Torukovic ve bir numaralı Adana olacaktır bana göre. Günün son ayağında ben e, biraz riskli bir tek atacağım. on üç numaralı Labrador isimli safkanın son üçüncülüğünü çok beğendim. O gün aynı gün Trojan File ile beraber koşmuşlardı. E, yani nerelerden geldi üçüncü oldu bu at. O bin altı yüzdü bir de şimdi bin dokuz yüze çıktı mesafe. Kendisi için e, daha çok işine yarayacak bin dokuz yüz olması. Ben bu atın bugün e, Mustafa Çiçek idaresinde kazanmasını bekliyorum. Kendisine yine bir tane rakip sürpriz bir isim var bana göre burada. Hayatın ilk yarışında o gün e, yedinci olmuş. bin altı yüz metre kumda, üstelik çok da geri gelmemiş yani. Birinci ile arasında işte e, iki saniye var ama zaten çocuk on, sonlarda enseye basmış. Hey Top Sakal diye bir aprantiymiş herhalde. Endi starttan çıkıyormuş bir de.
E, bugün bana göre yarış görme avantajıyla bu yarışın e, bombasını yapabilir. Yani on üç numaralı Labrador'dan sonra bence bu atı değerlendirmenizi önereceğim geniş oynayanlar için. Hepinize bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.